Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber çok emek verilmiş bir resim çizeceğiz. Resim çizdim pardon. Siz bu resmi çok kolay çizdiğimi zannediyorsunuz. Hayır, hiç de kolay çizmedim. Hatta bu karakteri tanıyanlar Indie Cross, bu karakteri tanıyanların kim olduğunu biliyorum. Bu Indie Cross modunu bilenler bu like atsınlar ki sayımızı bilelim. Bu karakteri bilenler bilendir. Bu karakter bayağı havalı ve en çok güçlü bir karakter. Bu karakteri çizmek için benim için bayağı zor oldu. Karakterin ismini söylüyorum. Nightmare Bendy. Kendisi çok güçlü bir karakter. Özelliklerini bilmiyorum ama güçlü olduğunu eminim. Bu karakter çok güçlü olduğundan da bilinmez. Indie Cross modundaki en beni çileden çıkartmış bir şarkısı vardır. Despair. Despair şarkısı o kadar zordur ki beni neredeyse mahvetti. Ben Friday Funky'de pro birisiyim ama beni delirtti bu, bu moddaki bu şarkı. Mesela Last Real düşünün. Last Real normalde çok kolay ya. Şimdi bu impossible oldu ya. Adamlar geliyor böyle yaratık, garip garip yaratıklar geliyor. Bir Bendy. Ben o hiçbir şey yapmıyor ya. Çok rahat ya. Bir de şu Friendly Machine çok kolay. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Hadi başla. Hadi onu unutmadım ki. Bakın arkadaşlar, bu videoda eğer like atmayanlar varsa onlar Indie Cross modunu bilmiyor. Indie Cross modunu bilenler like atsın ve abone olsunlar. Ve bildirimleri açsınlar. Çünkü bildirimleri niye açın diyorum, normalde demem bu iş. Sadece like ve abone derim ama niye bildirimleri açın diyorum. Çünkü bildirim, bakın bu arada arkadaşlar, bakın çok iyi çizdim değil mi? Ama bildirimleri açmanızın sebebi videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Bu arada arkadaşlar, bu resmi çizerken böyle buna bastıra bastıra çizdim. Böyle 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 çizdim. Çok sert çizdim. Bayağı da sev. Ya bunu belki tablo yaparım. Yarın animatör versus animasyon V'nin full full sinema gibi full bütün bölümlerin birleştirilmiş halini görüntüsünü çizeceğim. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. Yarın çizeceğim. Bayağı zor bir iş gibi, zor olacak galiba. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Indie Cross modunu bilenler Indie Cross modunu bilenler like atsın. Görüşürüz.